Tanzanya ile Tazmanya'yı karıştırıyor musunuz? Karıştırmayın. Tazmanya canavar olan Avustralya'ya yakın. Tanzanya bir sürü hayvanı gördüğünüz o meşhur safari yapıldı. Tanzanya'nın en büyük kenti Dar es Salaam. dört buçuk milyon nüfusu var ama başkent değil. Dar es Salaam'a gittiğinizde mutlaka pazarlara gidiyorsunuz. Çünkü şehrin ekonomisi aslında meyve sebze üzerine dönüyor. Adı zencilerin sahili anlamına gelen Zanzibar'ın en önemli özelliği enfes plajları ve de o meşhur Medceziri. Tanzanya safarilerinin başlangıç durağı olan Arusha aynı zamanda yüz yirmiden fazla etnik grubun yaşadığı çok önemli bir nokta. Tanzanya'daki Manyara Milli Parkı safarinin duraklarından biri. Bu bölgeye ve Tanzanya'nın geneline en güzeli Serengeti göçü zamanı gitmek. Dev bir volkan patlaması sonucu oluşmuş Ngorongoro, içinde yaşayan otuz binden fazla vahşi hayvan ve de ilk insanların izleriyle çok önemli bir nokta. Dünyanın belki de en güzel belgesellerinin çekildiği yer Tanzanya'nın Serengeti düzlükleri. Serengeti'de birçok vahşi hayvanı yerinde, belki de göç sırasında görebilirsiniz.
Tanzanya'ya gitmek için belki en güzel neden safari. Ama safarinin sonunda da Zanzibar Adası'na gidip de o enfes plajın tadını çıkarabilirsiniz. İster vahşi hayvan türlerini göreceğiniz safari, isterse de bu enfes plajların tadını çıkarmak için Tanzanya size çok güzel bir tatil fırsatı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Devam için kanala.